Daha. Arkadaşlar kızlarla ilgili yapacağım yorum bu. Şimdi bizim Türk filmlerine bakarsan eski filmlerimiz. Ya kız hani kızlar gerçekten ne istiyor? Değil mi? Zaten bunu kimse bilmiyor değil mi? Kızlar bile bilmiyor bunu. Ya ne istediklerini onlar bile bilmiyor. Bu bir gerçek. Yılların verdiği bir tecrübe var bende. O yüzden bir iki şey küçük kısa yapacağım bunu. Uzun tutmayacağım. Bu herhangi bir şekilde kızlara saldırı değil. Kesinlikle değil. Başımızın tacı. Sadece bizim erkekler hani bir beklentimiz var ya kızlar ne istiyor falan. Ben size açık açık söylüyorum arkadaşlar. Hollywood var ya, Amerikan filmleridir. Türk filmleri ya, eski Türk filmleridir. Bunlar %100 bizlere büyük yalanlar söyledi. Haberiniz olsun. Hani bir kız biliyor, biz film izliyoruz, adam gidiyor kız için hani dağları dererim, işte çölleri aşarım falan filan muhabbetleri var ya, adam kızın kapısının önünde şarkı söylüyor, işte bilmem çiçeklerdir, şudur, hediyeler, o manyak şeyler var ya, yani peşinden o şekilde koşmak, o ilgiyi vermek. Hollywood'da böyle adam kızın kapısının önünde yağmur altında bekliyor falan. İki isim vereyim o zaman. Ahmet ve Mehmet diyelim. Ahmet o adam. Yani kızlara gerçekten bu ilgiyi veren falan filan filan muhabbeti değil mi? Teoride doğru. Yani kız <laughs> bunu çok doğru bir şekilde söylemeye çalışıyorum. Fazla şey olmadan. Teoride tam evet öyle değil mi? Her şeye baktığın zaman Hollywood, Türk filmleri, bütün herkes, ailemiz bile işte saygı falan filan, saygı kesin yapacaksın ama bu tür şeyleri yaptığın zaman kızlar bunu çok seviyor diyor. Kızlar o kadar çok seviyor ki işte bir kıza işte çiçek alacaksın, şunu yapacaksın. Kapısının önünde aşkını ilan edeceksin, o şeyleri falan yapacaksın. Ahmet onu yapıyor. Ama Mehmet hiçbirisini yapmıyor. Yani Mehmet tam saygısını gösteriyor ama umurunda bile değil. Ben buyum. Olursa olur. Kendine iyi bak. Yani takmıyor. Anlıyor musun? Kıza sorsan kız Ahmet fikrini çok daha fazla seviyor. Bir gerçek bu. Ahmet o işte o romantik, o romantizm dediği şeyi çok daha fazla seviyor. Ama akşam başını yatağa koyduğu zaman, yani yastığa koyduğu zaman kız Mehmet'i düşünüyor. Haberiniz olsun. Devam edelim.